Gittikçe artan bir mide bulantısı var. Sarıp yiyoruz.
Oy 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 oy.
Bir daha alma. Poşet poşet çikolata. Barış Muslu var biliyor musunuz bilmiyorum. Burası benim odam. En son nerede kalmıştık ben unuttum.
Şey var.
Selam canlarım. Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Evet, bir temizlik yaptıktan sonra, daha doğrusu evleri süpürdüm falan derken şimdi evin eksiklerini almak için markete gidiyoruz.
Oo.
Birlikte market alışverişi yapacağız sizlerle birlikte. Bu arada burada yine hala kar yağıyor.
-2 derece şu an.
-2 derece. Şu an günlerden ne? Çarşamba.
Çarşamba.
Unuttum günleri. Günler birbirine girdi artık çünkü her şey aynı olduğu için. Onun dışında şimdi size şu yağan karı gösterebilirsem bir göstermek istiyorum. Çünkü çok güzel yağmaya başladı.
Oo.
Bayağı yoğunlaştı. Tabii siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Maskeleri takalım.
Bakalım canım.
Şu kötüdür bence. Bunun BİM'de farklı bir çeşidi var ya, ben sevmiyorum. Ama şurası çikolata diyarı gibi.
Şuna bakalım mı dursun mu?
Neye? Merak ediyorsan alalım.
McVitie's. Orijinal diyor. Ha, çizi için yeni şunu denedik mi?
Yok, denemedim ben.
Alalım. Arabada deneyelim o zaman.
Ülker'in kış serisi gelmiş. Kan portakallı fındıklı sütlü çikolata diyor. Ama çikolata şu an yemiyorum.
Niye bir ileri bir geri gidiyor?
Denesek mi? Ha, şu krakerler de.
Evet, krakerler var. Bakar mısın? Poşet poşet çikolata. Poşet poşet.
Barbie.
Poşet de satılıyor tabii. Biraz daha uygun oluyor bunlar. Poşette olduğu için. Lokumlu bisküvi. Evet, burası bizim burada Ülker Shop. Ve her şey var. Ülker malzemeleri olarak her şey mümkün. Hatta görüp görmediğimiz şeyler bile var. Organik olan kakao falan da var burada. Mevcut yani. Arada buraya da uğruyoruz. Eve zaten çok yakın. Çeddarlı krem peynir varmış. Aslında bu güzele benziyor ya.
Deneyelim.
İşte burası benim en sevdiğim yer. Bakar mısınız? Kocaman kocaman. Aa, baksana bunların büyükleri de gelmiş. 124 lira diyor.
Alalım. Ha, çabuk biter.
Buraya hep şu amaçla geliyoruz biz. Aynen bundan alıyoruz. Şey mi peki?
Yoksa şundan mı alalım?
Yok ya, 124 lira. Şundan yeter şimdilik.
Tamam.
Gidiyorum çileklisi. Ruby.
Şundan dene al istersen dene.
Mezra. Yok ya, çilekli şeyleri çok sevmiyorum. Sen seviyorsan al ama.
Yok. Şu neymiş? Ekstra. Ha, bu yeni çıkan ülke çikolatalı gofret var ya.
Ha, sen almıştın değil mi? Bu da güzel, fena değil.
Evet. Alalım mı? Tamam tamam. Sağ olasın abi, sen nasılsın? İyi.
Oh.
Bugün bayağı boş ya buralar.
Aynen, bugün bayağı boş. Günlerden ne ki bugün?
Çarşamba da.
Çarşamba, haftanın ortası.
Ya da
Şu çizenin şu şeysi var ya, yeni çıkmış. Ne bunun adı? Peynirli kremalı milföy börek. Mehmetcan bundan istedi. Önce benim net kemerlerimizi bağlayalım. Ardından şu Ülker'in pul çikolatalarıyla ben sufle yapıyorum ve bununla tadı gerçekten daha güzel oluyor. Suflenin çok fark ettiriyor. Bir de şu Kellogg's'un granolası varmış ve farklı geldi gözüme. Bunu denemek için aldık.
kurumuş milföy.
Yani güzel.
Yani bir daha almam. Evde yaparım.
Açlığınızı bastırır.
Aynen. Ha, dışarıdaysan böyle açsam alırım. Ama evde yapılır yani. İçine böyle bir krem peynir sür. Biraz da krem peynir içine şeker at.
Aynen.
Bu. Evet, şimdi burayı bitirdik. Şimdi de A101'e, BİM'e falan gireceğiz. İşte peynir falan eksiğimiz vardı. Onları alacağız. Kar da yağmaya devam ediyor tabii ki.
Sirbis.
Serbest. Tabii yeni bir şey alınca biz bakmadan dayanamayız asla. Bunu da bakalım diye açtık ve ha böyle bütün bütün çok tatlı gözüküyor.
Ha, öyle miymiş?
Kokusu tarçınlı böyle bir şey gibi, kek gibi.
Bakayım.
Kısa. Ye.
Şöyle yeniyor mu?
<laughs> Tabii tabii. <laughs> Nasıl?
Güzel.
Böyle de yenir yani. Dur ben de bakacağım.
Kurabiyeler var ya. Onun gibi olmuş ya.
Ama biraz sert, ben ısıramam değil mi?
Yani biraz sert evet.
Aa, çok güzel.
Çok lezzetli ya. Bu.
Böyle yolculuğa çıkarken arkadaşlar alın. Yiyin yani. Çok güzel. Çok keyifli bir de yemesi ya. Canı sıkılınca bundan ye işte, değil mi?
Aynen.
Kalorisi az.
Bir tane daha ver.
Valla çok güzel.
Canı sıkılınca insan niye yesin? Acıkınca da var.
Ama böyle insan canı sıkılınca tuhaf tuhaf şeyler yiyor ya mesela.
<laughs>
Hani bu onları yemek yerine bunları yersin daha iyi.
Ha benim gibi hani sinirlenince gidip abur cubur bu abına falan giriyordu.
Aynen. <laughs> Evet, diğer durağımız A101.
Pilli mi lan bu? Tutar herhalde.
Yani fresh tutar mı acaba? <laughs> Bir de şu A101'de satılan büyük soslar var ya, süs falan yapmak için o kadar iyi oluyor ki.
Kent. Farming.
Bitince alıyoruz. Karamelini ilk defa aldık gerçi. Şu çikolata sosunu ama alıyoruz. Bayağı kullanışlı oluyor. Bir de çok iyi. Böyle bir şeye sıkınca donup kalıyor. Aa. Biz eve geldik. Mehmet her seferinde olduğu gibi aldıklarımızı bu şekilde masaya çıkartmış. Ama şu terlikleri neden çıkartmış gerçekten bilmiyorum. Neyse, sizlere sıkıntı yok. Evet, aldıklarımızı kısaca göstermem gerekirse. Zaten şunu biliyorsunuz falan derken oje aldım bu arada. Rengi çok hoşuma gitti. Numarasını iki renkli ojeymiş. Allah Allah. Soğukta koyu yeşil, sıcakta turkuaz. Peki. Termo 05 diyor. Markası zaten görüyorsunuz. Şu deniz tuzlu cipsi çok merak ettiğimiz için aldık. Normalde artık yemiyoruz bunları. Şimdi şöyle bir terlik gördüm. Hatta şunlara benziyordu, deneyeceğim şimdi.
Ay çok tatlıymış. Dudak kremim bitmişti. Şoktan dudak kremi aldık. Güzel bir avokado seçtim. Geçen de BİM'de avokado seçmiştim ve o kadar güzel çıktı ki bu sefer de yine seçtim ama en geç yarın yemeliyiz. Şu Çotanat'ın ballı fıstık ezmesi varmış. Gelmiş BİM'e yani, onu aldık. %70 fıstık, %20 bal, tahin ve süt varmış. Şeker yerine bal yani. Şimdi sizler için bunu tadarım. Bir de şu sürekli bahsedilen sarımsak turşusu var ya. Bunu çok merak ediyordum. Hatta şimdi deneyeceğim. Güzel. Yani böyle bence annelerimizin, babaannelerimizin yaptığı turşu da var ya hani. Böyle salatalık turşularının falan içine atılıyor ya. Ondakiler daha güzel ya. Yani bunu beğenenler belki de yedikleri daha farklıdır yani, bu değildir bilmiyorum artık ama şey gibi oldu bu, yeni ürünleri tadıyorum videosu. Yani kokusu böyle şey direkt fıstık ezmesi kokuyor. Yani fıstık kokuyor. Vallahi daha güzel. Eğer birinde varsa Çotanat'ın ballı fıstık ezmesi kesin alın.
Ne yiyorsun kız?
İçinde şeker de yok. Gelsene, bu çok güzelmiş.
Neye bakalım?
Bayılacaksın. Vallahi. Ya bakayım mı?
Allah.
Değil mi? Çok güzel.
Aynen.
Mehmet de beğendi.
Fıstıklar lezzetli.
Aynen, fıstık da güzelmiş. Aman yarabbim. Şu AVM'lerde olan Ramiz köfte var ya. Onun dana köftesi hazır donmuş bir şekilde gelmiş. Biz de aldık şimdi. Dünden de yeşil fasulyemiz vardı, onun yanına kaç tane kızartacağız.
Bütün hikaye bu.
Güzel bir sofra hazırlamış şimdi arayayım.
Afiyet olsun. En son nerede kalmıştık ben unuttum biliyor musun?
Başka.
Da karısıyla oğlu.
Evet. Bu fotoğraftaki bebek ben değilim. Güne başlayanlara, her daim en iyisini yapanlara.
Evet, yemeklerimizi falan yedik ve şu oyun var ya, birkaç vlog önce sadece Mehmet oynuyordu, hatırlıyor musunuz? Şu an ben de alıştım ve felaket derecede bağımlılık yapıyor. Candy Crush değil bu arada, ev falan yapıyorsun. Hani burada hak kazanıyorsun, bildiğin böyle para kazanıyorsun gibi bir şey. Para kazandıktan sonra evin eşyalarını düzüyorsun falan ama çok zevkli oluyor. Sonradan oyuna başladım ama şu anda Mehmet'i geçmek üzereyim. Değil mi?
Şey yapmıyorsun ki. Bırakmıyorsun ki hiç.
Bak bak nasıl şov yapıyorum, görüyor musun? Öf be. Şimdi size oyunu göstereceğim. Daha doğrusu evimi göstereceğim. Bakın burası benim odam. Kendim yaptım. Gördüğünüz gibi burası kitap bölgem. Hepsini bu arada tek tek kendim aldım. Kazanıp parasını halısına kadar, yerin döşemesine kadar. Şu da benim. Evet, erkeğim ama adı Hazal olsun. Akvaryumum da var, görüyorsunuz. Şurası oturma odam. Bakın burada kedim var, gördünüz mü? Kokoş adı. Adı da Kokoş. Kedi evi falan da aldım. Şu an için mutfağıma geçtim bu arada. Mutfağımı yaptım. Yani yarım kaldı. Evin de sahipleri var. Bu arada ev ben yapıyorum ama sahipleri başka. Geliyorlar falan işte. Böyle görevler var. Şuraya tıklıyorsun. Görevler var. Mesela bir yıldız diyor. Ben bu yıldızları kazandım. Bunlar para alıyorum. Bakalım neymiş. Olivia stresini atmak için yemek kitabı istiyormuş. Tamam mı şimdi? Bakalım bir şey açtılar ama ne olacak acaba? Eli yandı. Camı kırdılar. Niye? Niye biliyor musunuz? Benden para almak için işte böyleler. Evet, buraya bir sürü masraf açtılar gördüğünüz gibi. Ben ilk başta şu baştan bir başlayalım bakalım. Evet, yemek kitabını buldum. Böyle böyle bir şekilde. Evet, bu da evin hanımı ama aşçı olma yolunda ilerliyor. Çok hevesli bu tarz şeyleri, aşçıları falan eve çağırıyor. Tabii çağırmak için de ben para veriyorum. Evet, pencereyi kırdığımız gibi yapmak için de yine para istendi. Tabii ki şaşırdık mı? Hayır. Şöyle bu sefer de maviş olsun. Bir de alkışlıyor.
Ellerine sağlık canım.
Afiyet olsun canım. Çok başarılı.
Valla.
Niye? Hı. Alacağım. Sen oyun oynarken ben seni besleyeyim.
Hmm. Hmm.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Soğan ve mantar ikilisi. Selam canlarım. Mehmet gitti. Ben böyle Mehmet'i bekleyince daha iyi hissediyorum. Erken kalksam bile Mehmet'i beklemek gerçekten beni daha iyi hissettiriyor. Çünkü yalnız kahvaltı yapmamış oluyorum ve bu süre zarfında ben de kalan işlerimi, kalan işlerim değil de yapmam gereken işlerimi falan yapıyorum. Daha verimli oluyor benim için. Şimdi yarı kurumuş, hatta çoğunluğu kurumuş saçlarımı tarayacağım ama nasıl bilmiyorum. Bakar mısınız, şuralar falan tamamen değil de birazı kurumuş. Uzun süredir kullanmadığım bir bakım yağını kullanmayı istiyorum. Avon'un argan yağını kullanmak istiyorum. Bunu bana kuzenim Gizem almıştı. Şöyle iki fıs yeter. Ne güzel kokuyormuş. Unutmuşum kokusunu. Arkadaşlar bu arada bugün kandil. Kandiliniz mübarek olsun. Böyle akşam sufle yiyip sabah kalkıp spor yapmak da gerçekten bize mahsus bir şey olabilir. Ama bayağıdır şu yürüyüşü yapıyoruz. Gerçekten alışkanlık haline getirmeye başladık artık. Mehmet de ben de öyle. Sabah kalkabilirse erkenden kalkıp yürüyüş yapıyor veya akşam yapıyor. Ben de sabahları zaten müsait oluyorum genel olarak. Canım isterse yapıyorum. Yoksa ben de akşam yapıyorum aynı şekilde. Saç dökülmem hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Birazdan ben şey yapacağım. Barış Muslu var, biliyor musunuz bilmiyorum. Böyle psikoloji üzerine uzmanlık yapmış birisi, yani psikolog falan değil yani, hiç onunla alakası yok. Bir hastalığa yakalanıyor bu adam ve bu hastalığı kendi beyninde yok ediyor. Barış Muslu yazarsanız zaten Instagram'da falan da bayağı bir takipçisi var. Paylaşımları falan da gerçek olaraktan. Yani bu adamın yöntemleriyle iyileşen, hatta kanseri bile yenen o kadar çok insan var ki umarım bu videoyu, yani şu anda bahsediyorum size ama Barış Muslu yazın. Instagram'a girin. Umarım sizin de ufak bir sıkıntınız bile varsa bunu kendiniz çözebilirsiniz. Saç dökülmesini falan da kendileri çözenler çok fazla var. Her bizim bir sıkıntımızın altında, altyapısında yatan bir şey var. Yani geçmişte yaşadığımız bir şey. Atıyorum mesela saç dökülmesini şöyle söylüyorlar. Ayrılık. Ayrılıkla alakalıymış saç dökülmesi. Birini kaybetme veya ayrılık, ayrılık korkusu. Atıyorum ne olabilir? Mesela ben babamı kaybettim. Hani babamı kaybettiğimden dolayı bu benim alt beynime kazınıyormuş. Ben şu an şimdiki zamanda yaşıyorum ama beynim benim şimdiki zamana gelmiyormuş. Mesela o gün yaşadım. Ben onu 2013 yılında yaşadım. Veya başka bir şey yaşamış da olabilir. Sadece onun hakkında örnek veriyorum şu an. Yaşadım ya, alt beyin varmış. Alt beyin onu depoluyor ama hep şimdiki zaman olarak yaşıyormuş. Yani her gün, her saniye, her salise sürekli onu yaşıyormuş ve vücudumuza onun da etkileri oluyormuş. Tabii ki bunu da beynimize artık geçtiğini, iyi olduğunu hissedebilmem için de o günü tekrardan yaşayıp adamın demoları var. Bu arada mesela bu cumartesi günü kilo demosu yapacak. Kilo da yine bir ayrılık bu arada. Kilo alıp verememek, alamamak, verememek de bir ayrılık söz konusu. Ve her gün de Instagram'dan canlı yayın yapıyor. Adamın bu yöntem sayesinde iyileşenler katılıyor ve anlatıyorlar işte bu sıkıntım vardı, ben bunları bunları yaptım ve iyileştim diye. Gerçekten o kadar mucizevi şeyler var ki aklınız hayaliniz durur. Ve umarım gerçekten ufak bir sıkıntınız varsa da adama girin, Instagram'ını Barış Muslu. Zaten koyarım ekrana. Umarım faydam dokunur. Evet, bir trans olayından sonra sizlerleyim. Modum düşmüş olabilir çünkü tuhaf şeyler hissediyorum açıkçası. Ben bunu bir kere daha denemiştim ama o zaman bunları hissetmemiştim. Şu anda bir midem bulanıyor. Hatta yaklaşık bir yarım saat oldu ben bitireli açıkçası ve gittikçe artan bir mide bulantısı var. Niye anlamadım. Zaten eğer işe yararsa vücutta tepkime gösteriyormuş. Olay sırasında şöyle oldu. Ben de aşırı derecede yüzüm yandı ama öyle böyle değil. Çok felaket bir yüzüm yandı. Midem çok kötü yandı. Mideme bir ağrı girdi bir anda olay sırasında, yani onu yaşarken zaten eğer takip ederseniz adamı da anlayacaksınız dediğimi. İşe yarayacak mı bilmiyorum ama ben tam giremedim ya da daha doğrusu tam girdim ama tam bitiremedim. Neden? Ben yine de tek başımayım. Hani gözlerimle bağlı <laughs> zaten biliyorsunuz. Bunu akşam yapılması öneriliyor. Ben akşam tek başıma korktuğum için gündüz yaptım. Böyle hani cam Isıdan dolayı böyle pat diye bir ses çıkarır ya, bir anda tam ben olayın sırasındayım. Tam hissettim yani o anları, böyle yüzüm yanmış, midem yanmış falan, böyle çok kötüyüm. O sırada cam bir patladı. Ben tabii korktum, çıkarttım falan direkt başörtüsünü, hemen baktım ama tabii o sırada gitti yani ben de. Eğer tamamen devamlı getirebilseydim bence daha iyi işe yarayacaktı. Yani hatta şu anda da bir kafama ağrı girdi. Niye öyle oldu bilmiyorum. Evet, yemek yapacağım şimdi ama vlogumu burada kapatıyorum. Bu arada yemek olarak ablamın tarifi var kanalında, Elçin'in Lezzetler kanalında ekliyorum zaten. Kayseri yağlaması, onu yapacağım.
Bebeğim, ne yapıyorsun?
<laughs> Sesini duydum, bip sesini duydum. Yağlama yapıyorum da ben kapatmıştım videomu.
Yok yok, bence çok güzel yağlama yapıyorsun. Bunu göstermeliyiz.
Neden?
Evet, burada köy sütümüz var. Köy sütümüzü gösterdin mi?
Hayır.
Oo, yağlama yıkama buyurun. Ya şu an bunun kıvamına bakar mısın ya? Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Aha bak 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 arkadaşlar, bak bak bak. Vay yavrum vay. Anam da mı mayalıcı hamurcuydu be. Kişi başı bence bu.
<laughs> Tamam, kişi başı yapalım hayatım. Evet, madem yaptık en son halinde göstermek istiyorum. Ben buraya tabii ki Instagram için fotoğraf çekerken birazcık bozdum. Böyle sarımsaklı yoğurt yaptık üstüne ve bu şekilde sarıp yiyoruz.
Oy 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 oy.
Tadına biz baktık bu arada, tadı efsane olmuş canlarım. Videoyu kapatmıştım ama Mehmet açtı tekrardan, o yüzden. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Şimdilik hoşça kalın.